George Washington Arnavut mu? Arnavut kökenli olduğu doğru mu? Arnavut Haber, Arnavut T V için araştırdı. George Washington'ın Arnavut kökenli olduğu iddiası, bazı araştırmacılar George Washington'ın annesi Mary Ball'ın Arnavut kökenli olduğunu iddia ediyor. Washington'ın ataları, İngiliz ve bir miktar Hollandalı kökenlere sahip oldukları bilinmektedir. George Washington'ın annesi Mary Ball Washington hakkında bilinenler, onun İngiliz kökenli olduğudur. Albanian Descent iddiasına göre, Mary Ball Washington'ın ebeveynlerinin Kosova'dan geldiğini, özellikle de P. İpek bölgesinden olduğunu öne sürer. Bu, bazı kaynaklarda Mary Balay veya Mary Bala olarak adlandırılır. Sonuç olarak, George Washington'ın annesi Mary Ball Washington'ın Arnavut kökenli olduğuna dair iddiaları destekleyecek tarihsel kayıtlar ve belgeler maalesef yoktur. George Washington'ın genetik kökeni üzerine yapılmış ciddi bir akademik çalışma yoktur. Belki ileride D N A araştırması yapılırsa bu iddianın gerçekliği kanıtlanabilir. Bu olmadığı sürece George Washington'ın Arnavut kökenli olduğunu ispatlayacak delil yoktur. Kaynak belirtmeden kullanılamaz. Unutmayın, Arnavut Haber varsa, haberiniz var.